Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Merhaba canlar, hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir. Ali arkadaşlar duşunu alaştığını ben de kalktım, Allah ne verdiyse. Görmüş olduğunuz gibi kabak rendeledim. Üstüne de sarımsaklı yaptım bugün. Ölünce de bir şey kalmadı.
Arkadaşlar, Hatice Hanım'ın komşuları sağ olsun. Sebzesini, her şeyini getiriyorlar şimdiden.
Vallahi dün sağ olsun domates bir iki patlıcan kabak arza bu getirmiş. Bamiye bir pişirim. Orada arkadaşlar boş koyan olmuyor. Gelen eli dolu kolu geliyor. Bahçesi olanlar şimdiden keselerine bereket diyor. Sarımsaklı yoğurdum.
Burada da arkadaşlar zeytin her zamanki olduğu gibi kuşburnu. Burada Hatice Hanım sarımsaklı yoğurt. Burada ben bazen tatlı ağzımın ucuyla arkadaşlar. Biraz şöyle ekmek arası sürüyorum. Burada da krem.
Şöyle söyleyeyim, Ali de marketten akşam gelirken güzel mis gibi bir tane kavun aldı. Onun
Arkadaşlar bu tür kavunları ben çok severim. Böyle yumuşak.
yarısını dolaba koyacağım çünkü orada gelen giden oluyor arkadaşlar. Gelen gidene ikramımız da oluyor da.
Ne yürüyorsun Hatice Hanım yine? Kesemedin mi?
Kestim bunu, çiğden alayım diye. Şöylece.
Hepsinin çiğdiğini alırsan.
Ayrı ayrı yapacağım vallahi.
He.
İyi çekirdeği var. Ama mis gibi kokusu var. Şöyle bir vereyim de sen o zaman bir bak. Tut. Şu şekil.
Bir dilim doğra da yiyek bari.
Şöyle ince kabuklu arkadaşlar. Tut. Şöylece. Hepsinden alacağım her. Sabah sabah burcu burcu kokunca dayanamadım. Keseyim dedim.
Arkadaşlar güzel bir aroması var. Güzel bir kokusu var.
Kokusu çok güzel, ince kabuklu. Allah izin verirse ölmesem herif ekerek bakayım da. Allah ömrümüzü verirse gelenimizine gidenimizine olursa işimizle dostumuzla yeriz.
İnşallah nasip.
Çekirdeğe bak, bak bazılarının hiç olmuyor arkadaşlar. Marketten olan devam Ali. Sabah sabah mis gibi dedim kokunca. Ali akşam tabuğuna akşam şey yaptıydı arkadaşlar. Kes dediydi, o da aklımda kaldı. Ben de dedim sabah içime koydu akşam kesme, üzüm vardı. Üzüm olunca dedim sabah keseyim de sabah yiyek. Sabah da güzel gider. Sarımsaklıyla beraber. Yeter.
Yeter Hatice Hanım.
Allah olmayana versin. Şu elime hemen bir çayları da doldurayım. Şunun çekirdeklerini alacağım ama sonra. Biraz sonra. Benim şuraya bir havlum vardı da. Yıkadım, kaldırdım arkadaşlar. Olunca kalıverdi. Ya Bismillah. Bugün kahvaltımızda görmüş olduğunuz gibi Rabbim ne verdiyse Allah olmayana versin.
Arkadaşlar inşaat videolarında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sen arkadaşlar ben suladım.
Betonumuzu güzelce Hatice Hanım suluyor arkadaşlar.
Duvarlardan belli zaten.
Daha sağlıklı olsun.
Bayağı suladım, iyi. Güzel oldu, pek güzel oldu.
Evet.
Ne güzel oldu.
Arkadaşlar böyle dişli yapmamızın nedeni yüzüne daha tutucu olsun seramik diye alekilde böyle gözenekli daha şey oluyor arkadaşlar, iyi olduğu için bu şekilde.
İyi oldu. Yeter mi daha?
Bu arada arkadaşlar bütün güzel yorumlarınıza hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz canlar.
Allah razı olsun. Bu arada bir ev maliyetini soran arkadaşlar var. Arkadaşlar maliyet her zaman değişiyor. Ben şu ana kadar işçilik hariç 500 bini geçti arkadaşlar. Sade malzeme parası. Yani gerçekten yapı yapanlara Allah kolaylıklar versin.
Daha şöyle söyleyeyim. Bunun altı var daha. Kapıları var, balkon var. 200 de öyle gitse. Arkadaşlar mutfak dolabıyla neyin dediğin gibi bir şöyle söyleyelim.
Daha mutfak dolabımız var arkadaşlar. Bayağı bir şey.
Değil mi canım? Arkadaşlar sularımızı yine her zamanki gibi doldurduk. Yiyeceklerimizi de buraya koydum. Şimdi Ali şöyle komşudan sağ olsun. Boru takmaya malzemem oluyor Ali.
He, aparat.
Boruyu oraya mı takacağız?
He, şuraya takacağız şöyle. Tıkır tıkır açılacak.
İnşallah. O zaman bunu buraya koyalım ayak altına.
Yok, şuraya koyuvereyim de.
He?
Tamam, burada dursun da ben onu hallederim.
Orada mı gidecek?
He.
İyi.
Poşetin yırtılmış bu arada.
Yırtılmış mı? Olabilir. Şey yırtmıştır. Kavunun şeyi dursun.
He, ikisi.
Kavun dursun ikisi.
Tamam.
Arkadaşlar hem şu malzemeyi aldık hem de komşudan sağ olsun.
Aha düştü. Aha aha.
Şöyle söyleyeyim, kart verdik. 2 gün sonra inşallah, bugün şuraysa 3 gün sonra da kartlarımızı dağıtacağız. Ondan sonra Abbas yolcu bakalım. Ali'ye diyorum şurayı da halledek. Gelince bir şey döşemesi olsun arkadaşlar. Mahalleyi döşemesi var daha. Ondan sonra ufak tefek işlerimiz var. Gelirken de gene şöyle bir tane bir boru görmüş olduğunuz gibi. Gene malzeme her zamanki gibi eksik şeylerimiz.
Lavaboya devam canım onlar.
He, lavaboya hepsini.
Bugün şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Allah izin verirse şimdi şu odayı değil mi Ali? Şuradan başlayacağız bu tarafa.
Aynen, aynen.
Bu yanını bu yanına geçireceğiz değil mi canım?
Şunu naylonları, şunları ayağımıza atıyor.
Onları alırız. Şu tuğlaları lazım değil, satayım aşağı camdan.
Onları ben bir dakika hepsini atacağım. Dur camdan atma. Gelişi güzel at da hep lazım oluyor.
Hepsini sen oluyor da ne yapayım Ali? Şu şeyleri lazım olur arkadaşlar. Şu köpükler gene şöyle bir tane hemen. Alıyorum gayrı buradan dayamışım. Buralara böyle bu şekil oldu ama. Yine de buraya koyayım mı?
He, bir dakika orayı bir. Şu tuğlaları ben bir götüreyim.
Yok bu. Buraya işi bitti gayrı Ali. Yeter gayrı, buraya fazla su dökmeyeceğim.
Hatice, nasılsa burayı da yapacağız.
Efendim?
Orada fazla gezme. Orada beton taze daha.
He işte aynen. Şurayı da yapmayacak mı? Burayı yapacağız onu diyorum.
Tamam, burayı da temizleyelim. Şunları bir dakika bir. Hemen ben
O zaman ben sana 2 dakika arkadaşlar şurayı boşaltalım, bir iki yardımım dokunsun Ali'ye.
komple her tarafı temizleyelim.
Ben yine şu köpüklerden alabilirsem alıvereyim, sana yardımcı olayım.
Yok, köpükleri değil. Sen bana kötü kırık kovalardan getir ki şu tabandaki
He. Süpüreceğiz değil mi canım? Şimdiki hal hoşça kalın bir arkadaşlar. Ne yapıyorsun, köpüklerini mi tırtırlıyor?
he, fazlasını şöyle keseyim ki.
He, süpürmüşler değil mi? Bir daha bir daha.
He, bir daha bir daha uğraşmayın.
Arkadaşlar şeyde ördü Ali. Şuradaki dün kırılan kırdığı yer vardı ya. Bura şeyden önce burayı sıvayacağım değil mi?
Hı?
Döşemeden önce burayı sıvayacağım.
Yok, sonra sorarım oraları. Şimdi dert yapmaya uğraşmayın hiç.
Buraya dedim şimdi.
Yok.
Şey nerede?
Ne?
Bıçağına neredeydin ya? Getiremedim.
Gerek yok ya.
Arkadaşlar köpük olursa köpüğüyle güzelce ne oluyor? İyi oluyor. Şunlar
Tertemiz oluyor arkadaşlar.
Ali buranın yerinde döşeyecek değil mi?
Aynen.
Isıcakça iyi olur.
Bir de bunun yüzünü suvarsak güzelce.
Onlar sonra şeyde. Oralar sonra arkadaşlar sıvanır.
Fazlalıkları alayım.
İyi oldu. Fazlalıklar Ali şöyle sıvarken kabartmasın diye.
Şuraya kapak daha içine böcek börtek girer.
Onun kapağı yok muydu?
Sonra şeyi kırar diye.
Vardı daha ya.
Kapağı vardı, karton kutunun içinde olacak.
Neyse bulduruz.
Şimdi
Ben şu şeyleri alacağım bu yandan Ali. Arkadaşlar Ali görmüş olduğunuz gibi şeyleri topladı buraya. Dokuntuları.
güzelce süpürüp arkadaşlar yerden ısıtma sistemimizi döşeceğiz buralara da.
Yalnız Buraya da bakalım Ali bugün ne yapacak, nasıl edecek, nasıl edeceğiz, değil mi?
Yok. Bugün öğrendik arkadaşlar.
Öğrendin mi?
Bugün biraz daha kolay yolunu bulduk.
Seyit'in dediği gibi.
Buraların şapını atacağız.
Ay.
Döndüğümüzde sade kalorifer fayans döşemesi kalacak arkadaşlar.
Vallahi inşallah ben burayı, şurayı inşallah arkadaşlar.
İnşallah bakalım Hatice Hanım.
Yarın da bir ihtimal olmasa bura. Ali.
He?
İki günde şu taraf bitmez ama belki 3 günde biter ikisi.
Nere?
Şu salonla balkonu demek istiyorum.
Yok yok biter. Biter biter. Bugün bura biterse ora daha kolay gider. Ora kapıya yakın ya biraz daha
Bilmiyorum ben. Balkonu da gelince ben de diyorum ki arkadaşlar Ali'ye de bir kalebodurumuz kalsın. Şuraya bir kapı, lavabosu değil mi? İçinin fayansı var daha.
hallederiz kolay.
Canım düğünden sonra inşallah arkadaşlar zaten orada bahçe öldü gitti. Bahçe kaylan Hatice'nin bahçelik bir işi kalmadı. 3-4 gün sonra Allah izin verirse geri gelir gali 2-3 gün durunca.
Kışa yeşillik ekeriz. Niye öyle diyorsun?
Neyi?
Oraya.
Bu aya ekmiyoruz daha.
Bilmiyor musun?
Aa.
O zaman öbür ay ekeriz.
Öbür aya ekeriz. Öbür ay olur.
Arkadaşlar şöyle altını temizlemezsem ben rahat edemem. Güzelce temizliğini yapayım. Hatice Hanım bunu şöyle kenara dök de yakacağız bunları, tamam mı?
Onu dökerim.
Bunlar çevreye dağılmasın. Ben burayı süpüreçten sen 2 dakika olur mu?
Tamam. Tamam tamam.